Arkadaşlar merhaba. Yaesu F T beş D el telsizlerinde A P R S ayarını nasıl yapabileceğimizi göstereceğim. Bu en çok merak edilen konulardan bir tanesi. Öncelikle A P R S frekansımız olan yüz kırk dört sekiz yüzü ekrana yazıyorum. Alt banda yazmanız gerekiyor. Evet, yüz kırk dört sekiz yüzü yazdık. Daha sonra fonksiyon tuşuna basarak A P R S ayarlarının olduğu menüye geliyor, geliyoruz. Fonksiyonla giriş yaptım. Öncelikle dördüncü menüdeki A P R S modemini açtım. bin iki yüz yaptım. Geri geldim. Ardından A P R S mode on yapıyoruz. Geri geldim. Daha sonra Beacon T X, bunu daha sonraya bırakıyorum. Çünkü başka bir ayar yapmamız gerekiyor. Evet, yirmi üçüncü menüden call sign'ı giriyorum. Çağrı işaretimizi giriyorum yani. Evet, girdik. Burada önemli bir nokta var arkadaşlar. Çağrı işaretinizi yazdıktan sonra bir ya da iki sekme sağa kaydırmamız gerekiyor şu ok tuşuyla. Bu son ekler geliyor. Bu son ekler A P R S'deki cihazınızın aslında türünü belli ediyor. Bu bir el cihazı olduğu için yediyi seçmemiz gerekiyor. Bir araç olsaydı dokuz olacaktı. Evet, Tango Alfa iki Bravo India yedi. Fonksiyon tuşuyla onayladım. Geri çıkıyorum. Tamamdır. Daha sonra pozisyonumuz G P S'ten mi alsın, manuel olarak mı e, yapmamız gerekiyor? Bunu kendimiz karar vereceğiz. Ben G P S tercih ediyorum. Geri geldim. Sembolümüz. Buradan istediğimiz sembolü seçebiliriz. Ben şu anda Y Y'yi seçtim. Ardından Smart Beacon. Bunu açmanızı öneriyorum arkadaşlar. Fonksiyon tuşuna basarak açıyoruz. Farklı tipler var. Type biri seçtim. Geri çıktım. Smart Beacon sizin durduğunuz zamanlarda daha seyrek, hareket ettiğiniz zamanlarda daha hızlı, e, konum atmanızı sağlayan akıllı konum atma seçeneği diyebiliriz. Daha sonra tekrardan menü başa dönüyoruz. Burada Beacon T X'e geleceğim. Beacon T X. Beacon T X'te manuel konum atma, otomatik konum atma ve smart konum atma. Smart seçiyorum. Geri geliyorum. Bir de şu on beşinci menüdeki, e, durum. E, bunu da açabiliriz arkadaşlar. on yapıyoruz. Geri geliyoruz. T X bölümüne gelip bir daha basıp şuraya edit diyerek işte mesajınızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Haritada sizin konumunuzu gören kişiler kim olduğunuz hakkında bilgi edinmek isterlerse buraya kendinizi tanıtabilirsiniz. İşte operatör Murat yazıyorum ben.
Oper rakama tuşladım. Operatör Murat. İşte yüz kırk beş yedi yüz elli Q R V gibi ifadeler burada yer alabilir. Geri geldim. Buradan birden fazla mesaj oluşturup onları da daha farklı zamanlarda değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Ee, bir de G P S'inizin enerjisinin açık olması lazım. Power on, power off. On yaptığınız zaman açık konuma geliyor. Ee, şimdilik bu ayarlarla A P R S'miz gayet güzel çalışacaktır. Diğer filtre ayarları var. İşte size bildirim ışıklı, sesli bildirimler var. O ayarları kendiniz daha sonra yapabilirsiniz. A P R S'nin çalışabilmesi için gerekli olan tüm ayarlar şu anda yapıldı arkadaşlar. Geri çıkıyorum. Bir de manuel konum atmayı göstereyim. Fonksiyon tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Ee, şu menüden geri geliyoruz. Beacon T X'in kısaltması olan B C N T X yazıyor. Buna bastığınızda manuel konum attım şu anda. Evet, ekranda kendi attığım konum bilgisi de gelmiş bulunuyor. İzlediğiniz için teşekkürler.